Merhaba arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Hani Ronaldo şey yapıyormuş ya böyle. Onun aynısını yapmaya çalışacağım. Şimdi yapabileceğimi diye düşünüyorum. Ağzımda sakızı var. Onu atıp geliyorum. Durun. Tarihi mori. Arkadaşlar kardeşim açmış ya. Ama olsun. Şimdi ayağımı böyle yapıyorum. Yapabiliyor muyum ben de bilmiyorum.
Ama ben gördüm, biraz yapabiliyorsun.
Kardeşim biraz yapabiliyorsun diyor. Şimdi bak şöyle yapıyoruz. İlk başta ayağımız böyle düz. Sonra böyle kaldırıyorum kendimi, sonra böyle hemen hızlıca alkışlıyorum. Koyuyorum yine ellerimi. Hadi bakalım kardeşim yapıyor. Yapamadın. Arkadaşlar ilk baş ben de öyle yapıyordum. Kardeşim gibi yapamıyordum. Ben arkadaşlar ilk baş şöyle yapıyordum. Bakın böyle. Yani böyle alkışlayamadan gidiyordum. Ama şimdi galiba yapabiliyorum.
Abi yapamıyorsun biraz.
Allah yapamadım. Ben ilk baş şöyle yaptım. Böyle alıştım biraz. Böyle yaptım. Şimdi Allah yapamıyorum. Yapacağım ama. Oy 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 oy. Yine yapamıyorum. Son. Yapamıyorum arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like de atın.